Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem!
Siz görevlinin huzurunu kaçırmaya geldik. Sizlerin huzurunuzu kaçıracağız. Müslümanlar sessiz değil. Burada ümmetin onuru için buradayız. Bacına uzanan eller kırılsın.
Bacına uzanan eller kırılsın. Bacına uzanan eller kırılsın.
Abi bir dakika. Bugün, bugün bizim hangi niyetle, hangi manaya malik olmak için toplandığımızı bizim bütün Müslüman kardeşlerimiz biliyor. Bizim buradaki amacımız.
Herkes bir dursun. Herkes bir sakin olsun. Herkes. Bak buraya, buraya, buraya. Mekana taş atmayın kimse. Mekana kimse taş atmasın. Sakin.
Bir dakika ama herkesle konuşalım. Evet. Şikayetçi sizin akrabanız oldu değil mi? Evet. Tamam. Evet. Hanımefendi. Doğru. Evet. Hanımefendiler gider şikayetçi olurlar konuyla.
Bırakmayın, onlar çıkacaklar. Çıkacaklar.
Bir dakika. Bir dakika. Lütfen. Bir dakika. Abi biz bak beni
Abi bak mekan, bak mekan kapanıyor. Mekan kapanıyor. Polis gelecek. Tamam. Mekan
Ben anlatamıyorum, konuşamıyorum. Çünkü ben karşılıklı konuşma olur ama biri dinler, biri konuşur. Bir dakika, sakin.
Arkadaşlar, tartıştığınız konu burada az önce. Ya kimin? Ben düşman değilim. Ya niye Tamam bak böyle elini kolumu tutmayın bak. Yok abi. Evet, ilgilenmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bak polis de karşı. Tamam. Polis durdu da polis polis bizim abi. Ya hayır zaten burada.
Uğur Eleman abi burada. Herkes bir adım geri. Değerli kardeşlerim, ancak bayanlara gücünün yeteceği bir şekilde edepsizce harekette bulunan ve buradan bu işletmeyle para kazanmaya çalışan Siyonist katillerin destekçisi Burger King önündeyiz. Şimdi hanım ablalarımız şu an itibariyle tüm bu şerefsizin yaptıklarından dolayı karakolda suç duyurusunda bulunuyorlar. Biz de olayın hukuki olarak takipçisi olacağız ve bu köpeğin gereken cezayı alması için de süreci hukuki olarak takip edeceğiz. Süreci hem avukatlarımızla hem de bu suçla mağdur olmuş hanım ablalarımızın yanında olarak süreci takip ederek takip etme sürecini inşallah sonuna kadar sürdüreceğiz. Ve bu yaptığı hareket sonucunda bu köpeğin gereken cezayı alması...
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Avukatlarımızla, arkadaşlarımızla süreci takip edeceğiz. Bugün burada ülkemizde yerli markaları destekleyip onlara yönlendirmeye çalışırken Siyonist köpeklerin üç yüz seksen beş gündür katliama uğradığı Gazze'de finansal destek sağlayan en büyük markalardan biri olan Burger King'e boykot bizim insanımızın en doğal hakkı. Orada hanım ablalar edebiyle bu olayı anlatırken burada kendini sadece paraya ve kazanacağı liralara satmış küresel markaların kölesi işletmecileri de bu süreçte net bir şekilde tanımış oluyoruz. Bu vesileyle paranın köpeği olmuş bunlar şu an hiçbir değer tanımadan devam eden katliamda kendi taraf olup tavır alacakken katliamlar başladıktan sonra buradan daha nasıl çok para kazanabilirim diye yeni bir şube açmış alçaklar bunlar.
Elinizde çocuk kanı var, satılık köpekler! Vatan hainleri! İş sürüleri sizi! Alçaklar!
Biz burada, biz burada yedi Ekim sonrasında, zaten bu topluluk öncesinde de bu küresel destekçi markaların boykotlarına birebir uymuş bir topluluk. Ancak yedi Ekim sonrasında biz bu hassasiyeti Türkiye'deki tüm kardeşlerimize yaymak istiyoruz. Biliyoruz ki ülkemizin yüzde doksan dokuzu Müslüman. Müslüman kardeşlerimiz bir tarafta zulme uğrayan Müslümanların da yanında olmak zorunda. Boykotla burada tarafımızın en zayıf halini göstermek de zorundayız. Bunu tebliğ etmek için bir çaba gösteren ve bu uğurda itilen, kakılan ve burada bu mağaza içinde kendileri dışlanan ablalarımızı da tebrik ediyoruz. Allah onlardan razı olsun ve ahiretlik ecri olsun inşallah.
Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerim, öncelikle buradaki emniyet görevlisi kardeşlerimize haklarını helal etmelerini istirham ediyoruz. Bilahare mahalle sakinleri bize haklarını helal etsinler. Bizler de evimizde oturup şu anda televizyon ekranlarının başında elimizde klavye, çay bardakları, misafirlerimize hoş geldiniz diyebilecek bir durumda olabilirdik. Ama duyduk ki burada üç hanımefendi arkamızda görmüş olduğunuz dünya şer şebekesinin en önemli markalarından birisinin temsilciliğini açan bu mümessillere niçin çocuk öldüren katillerle aynı saftasınız dedikleri için fiili müdahaleye tabi tutuldular. İzzeti nefisleri rencide edildi. Ey bu muameleyi yapan kardeşim, sözümüz sana değil, bu zalimler sana en fazla asgari ücret veya bundan birkaç lira fazla para verecekler. Bu para seni dünyada doyurmadığı gibi yarın ruzi mahşerde de yüzün önüne düşüverecek.
İsterdik ki orada değil, burada durasın. Biz Gazze'nin yanındayız. Gazze'nin yanında olma ilhamını bize veren Çanakkale'dir. İçimizden herhangi birisi Çanakkale'ye gittiği zaman oradaki şehitlerin arasında Kastamonu'nun, Çorum'un, Yozgat'ın, Bursa'nın, Balıkesir'in Mehmetleriyle bir arada yatan altmışın üzerinde Gazze'li kardeşin koyun koyuna yattığını görüverir. Susmak, zalimin karşısında susmak, eyvallah demek, temenna etmek, bir kemik için dilenmek Mehmet'e yakışmaz. Bu işler uyar Johnny'ye, uymaz Ali'ye Veli'ye. Aslan kardeşim, önce bu akşam git, evindeki anandan özür dile, evliysen hanımından özür dile, çocuğun varsa kız çocuğundan özür dile, eğer bacın varsa bacından özür dile, atarın varsa abdest al, iki rekat namaz kıl, Rabbinden özür dile.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Adam olmak için birazcık gayret edeceksin. Bu çakallar var ya, bu çakallar. Eğer yarın bu mahallede alırlar da satarlarsa, hele sizin çocuklarınız gelip buradan alışveriş yaparlarsa, buranın ne olduğunu sizin çocuklarınız bilmezse, ayıp olur ve yahu. Yarın mahşer günü Gazze'nin çocuklarının yüzüne bakamayız. Kadınlarının yüzüne bakamayız. Mesele yalnızca burası da değil. Mesele aynı zamanda şu marketlerde satılan o boyalı içecekler. Erkeklerimizin nefislerine söz geçiremeden yaktıkları o duman, pislik, işret içecekleri. Yalvarıyorum be. Madem adam gibi ölemiyoruz, adam gibi yaşayalım.
İzzetli, haysiyetli bir evet için delikanlıca hayır diyelim. Ve siz kardeşlerim, ya Allah sizden razı olsun. Biliyorum ciğeriniz yanıyor, yangınınız var. Ama bizim meselemiz ne orada çalışan o çocuklarla, ne de buradaki emniyet görevlisi kardeşlerimizle. Onlar vazifelerini yapıyorlar. Bizim vazifemiz bu zalimlerin arkasındaki firavun fareleriyle Gazze için, Gazze'nin aziz şehitleri için, Gazze'nin muvaffakiyeti için, en yakın zamanda gelecek bir nusret ve muzafferiyet için, Rabbimizin bu zalim, bu hainler güruhuna tattıracağı azabı bizim ellerimizle de tattırması için, Allah rızası için El Fatiha ma'as-selavat.
Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Yakından geldiniz mazlum kardeşlerimize destek vermek üzere. Biliyorsunuz Aksa Tufanı bir aslında insanlık tarihinde bir dönem oldu. On yıllardır kuşatılan, her türlü zulme maruz bırakılan, her türlü insan haklarından ma- mahrum bırakılan Gazze'li kardeşlerimiz kafir, zalim, Siyonist İsrail'e karşı yedi Ekim'de büyük bir operasyon başlattılar. Yenilemez denilen ve dünyanın en güçlü ordularından biri olduğu savunulan o İsrail zalimlerine karşı başlatılan bu operasyon sonrasında İsrail ve destekçileri, Amerika, zalim Batı Müslümanlara kan kusturdular. Şu ana kadar üç yüz seksen beş gün geçti ve Gazze'miz yerle bir edildi. Gazze bir İslam toprağıdır. Gazze sadece Filistinlilerin, Gazze'lilerin değildir. Gazze bugün iki milyar Müslümanın onurunu savunuyor. Vallahi iki milyon Gazze'li, iki milyar İslam ümmetinden daha şerefli. elli binden fazla kardeşimiz çoluk, çocuk, kadın, sivil demeden katledildi. Zalimlerin bombaları altında. Ve sadece İslam ülkelerinde değil, başta Batı'da olmak üzere insanlık ayağa kalktı, toplumlar ayağa kalktı. Fakat işbirlikçi yöneticiler, satılmış yöneticiler, göbeklerinden İsrail'e bağlı olanlar seslerini çıkaramadılar.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Zalimler için yaşasın cehennem! Onları Allah'a havale ediyoruz. Onları Allah'a havale ediyoruz. Onlar dünyada bir gün, fakat yarın ahirette Allah'ın huzurunda bunun hesabını verecekler. Bu zalim Siyonistleri yenmenin en büyük sebeplerinden birisi onları boykot etmektir. Vallahi boykot etmektir. Bugün Müslümanların üzerine farzdır boykot etmek. Onların ürünlerini almak, o zalimlerle işbirliği yapmak haramdır, küfürdür.
Kahrolsun işbirlikçi hainler!
Kahrolsun işbirlikçi hainler! Bu zalim işbirlikçilerine bunu hatırlatmak üzere buraya geldiler. Herhangi bir taşkınlık yapmadılar. Sadece şunu söylediler. Orada kardeşlerimiz katledilirken sizler burada rahat rahat bir şeyler yapamazsınız. Rahat rahat yemek yiyemezsiniz. Biraz önce gördük. Başörtülü kardeşlerimiz, insanlar burada gelip yemek yiyorlar. Maalesef bu dini anlamamışlar bu insanlar. Bunu hatırlatmak üzere gelen bu bacılarımıza hakaret edildi. Onlara edepsizce sözler söylediler. Asla
Sermayenin köpeği, ellerinizi kırarız. Sermayenin köpeği, ellerinizi kırarız. Sermayenin köpeği, ellerinizi kırarız.
Filistin sevdalısı Ankaralı Müslümanlar olarak bu işin peşini bırakmayacağız. Takipçisi olacağız. Ey zalimler, sizin o parmaklarınızı kıracağız, parmaklarınızı.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Bacıma uzanan elleri kırarız. Bacıma uzanan elleri kırarız. Bacıma uzanan elleri kırarız.
O bacılarımız en temel insani görevlerini yaptılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'i kuşattığında onları mağlup edebilmek için onların ağaçlarını kestirdi Allah Resulü aleyhisselam. Vallahi biz de onların ağaçları olan Burger King'leri, McDonald's'ları, Coca-Cola'ları protesto edeceğiz ve onların kollarını keseceğiz. Hakaretin takipçisi olacağız ve bunlardan bunun hesabını vallahi mutlaka soracağız.
Müslüman uyuma.
İnsanlar, sizi hakka davet ediyoruz. Sizi bu batıl Siyonizmi ve Siyonizmin işbirlikçilerini protesto etmeye davet ediyoruz. Allah için bunları protesto edin.
Tekbir! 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 Boykot et! Boykot et! Köpekleri boykot et!
Sistemlerini, onların düzenlerini, batıl ideolojilerini boykot ediyoruz, reddediyoruz ve asla kabul etmiyoruz. Bizler Müslümanlarız. Bizler Allah Azze ve Celle'nin dışında hiçbir gücün önünde boyun eğmeyiz. Reddediyoruz bunların zalim sistemlerini.
Terörist İsrail, işbirlikçi Burger King. Terörist İsrail, işbirlikçi Burger King.
Maraş'ta Sütçü İmam'ı hatırlatıyorum. Sütçü İmam bizim bacılarımızın eli, elini, elini uzatan Fransız askerlere karşı silah, silahına davranmıştı. Vallahi yine açıklıyoruz. Müslüman bacılarımıza uzanan elleri kırarız. Asla izin vermeyeceğiz.
Tekbir!
Değerli kardeşlerim, Allah hepinize razı olsun. Bu hassasiyetinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ya Rabbi sen bizleri affeyle. Amin. Sen bizleri kendine döndür ya Rabbi. Amin. Sen bizi gerçek dinin olan, gerçekten hakikatiyle anlaşılan İslam'a dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen Gazze'deki kardeşlerimize nusretinle yardım eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi kalplerimizi ferahlatacak fetihlerle bizleri nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bizleri fetihlerle müjdele ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen bizleri onların yardımcısı kıl. Amin. Dualarımızda samimi eyle. Amin. İbadetlerimizde samimi eyle. Amin. Seviyeye gelmiş. Ya Rabbi sen onların canlarını hem dünyada hem de ahirette en şiddetli şekilde al ya Rabbi. Amin. Teslim olmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi kim İsrail'e, kim onların destekçilerine, Amerika'ya sevgi besliyorsa ya Rabbi, sen onları hem dünyada hem de ahirette beraber haşreyle ya Rabbi. Amin. Sen onların gerçek yüzünü hem bu Türkiye toplumunda hem de bütün yeryüzünde yüzlerimize göster ya Rabbi. Amin. Sen bize o samimiyeti göster ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen bize...
İngiltere vardı, Almanya vardı.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Şimdi bu kendini bilmez hadsiz burada hanım ablalarımıza fiili bir müdahaleyle fiziksel temasta bulundu. Ve biz buraya toplandığımız an itibariyle de dükkanını kapattı ve gitti. Biz sabah geldiğinde ona sembolik olarak bir karşıla, karşılama kapısı hazırlayacak arkadaşlarımız şimdi. Dükkanını hayvan pisliğine bırakarak açacak. Gübrelerimizi şimdi arkadaşlarımız dükkanın önüne bırakabilirler. Kardeşler, getirdiğiniz gübreleri dükkanın önüne bırakın ve sabahını onunla buluşsun inşallah.
Tamam, bir saniye hocam. Şurası. Hadi bismillah. Biraz sol tarafa, tamam. Tamam, tamam, tamam. tamam. İşbirlikçi köpekler! Tamam, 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 tamam. İşbirlikçi köpekler! Ellerinizi kırarız! İşbirlikçi köpekler! Ellerinizi kırarız! Uzanı, ellerinizi kırarız! Ellerinizi kırarız!
Yuvası işte burası, katillerin yuvası işte burası, katillerin yuvası.
Sessiz kalınmaz! Bebekler ölürken sessiz kalınmaz! Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Kul. Lillezine keferu. Lillezine keferu. Setuglebune. Setuglebune. Ve tuhşerune. Ve tuhşerune. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. De ki. De ki. Ey kafirler. Ey kafirler. Yenileceksiniz. Yenileceksiniz.
Yenileceksiniz! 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 Ve cehenneme sürüleceksiniz! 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 Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Biz bu boykotu süreçte tabana yayana kadar çalışmaya devam edeceğiz. Bazen ezileceğiz, bazen horlanacağız. Mesele sadece buradaki bir Burger King meselesi değil. Biz ticareten onların tüm kalan kanallarıyla cebelleşirken ülkemizden, İslam ülkelerinden, batıdan İsrail'e ticaretle her türlü askeri sivil malzemeleri gönderenlerle de boykotun üzerinde onları protesto etmeye, onlara karşı eylemde bulunmaya devam edeceğiz inşallah.